Saygıdeğer izleyiciler, tekrardan iyi günler diliyorum. Biliyorsunuz bu E Y T ile ilgili hep S S K ile ilgili sigortalı olanlarla ilgili videolar paylaştık. Şimdi bugün Bağkur'la ilgili daha önce söylemiştik video çekeceğiz diye. Onunla ilgili hazırlığımızı yaptık. Sosyal Güvenlik Kurumu'na bir müvekkilimizle ilgili başvurumuzu da yaptık. Onunla ilgili gelen cevabı yazıdan ve bunun üzerinden hareket ederek bir video çekeceğiz. Şöyle, sizler sekiz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce Bağkur kaydınız yoksa E Y T'den yararlanamıyorsunuz. Nasıl ki sigortalar o tarihten itibaren bir günlük işe giriş tarihinin tespiti davası açabiliyorsa siz de bir günlük Bağkurluluğunuzun tespiti için dava açabilirsiniz. Şimdi Bağkur'la S S K'yı birbirinden ayıran şey şu. S S K'da işe giriş bildirgesini verme yükümlülüğü işverene ait. Yani sigortalının burada bir kusuru yok. S S K'nın da denetim yükümlülüğü devam ediyor. Bu sorumluluk tamamen kurumda ve işverende. Ama Bağkur'da ise siz kendiniz gidip kendini Bağkur'unuzu beyan ettiğiniz için sorumluluk sizde. Siz buna işte ben aslında Bağkurlu girişim vardı, işte yanlış yapıldı, hata yapıldı diye dava açamazsınız. Sorumluluk sizde. Yalnız şöyle bir şey var. Ben daha önceden aslında Bağkur girişliyim ve Bağkur'a ilişkin hizmetim var. Bunun bir günlük tespitini talep ediyorum diyebilirsiniz. Belli bir dönemi de isteyebilirsiniz. Burada başka bir kararımızla ilgili bir dönemin tespitiyle ilgili bir kararımız var. Bunu da videomuzun altında paylaşalım. Videomuzun altında bulamadığınız kararlarımızı w w w nokta hasan tok nokta av nokta t r web sayfamızda ulaşabilirsiniz. Kendi kararlarımızı yayınlıyoruz. Oradan yararlanırsınız. Şöyle ki mesela siz işte ziraat odasına bir kaydınız vardır sekiz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce veya işte bir Toprak Mahsulleri Ofisi'ne ürün satmışsınızdır veya Pancar Kooperatifine destekleme almışsınızdır veya Tarım Kredi Kooperatifine kaydınız vardır. Bunun gibi Tarım Bağkuru veya işte normal iş yeri açmışsınızdır, işte gitmişsinizdir işte e, bakkalcılar odasına veya işte yufkacılar odasına veya kasaplar odasına, manavlar odasına, hepsinin odası var biliyorsunuz. Kayıt yaptırmışsınızdır. Oraya bir para yatırmışsınızdır veya işte oradan bir evrak almışsınızdır ama Bağkur girişinizi S S K'da yapmamışsınızdır, S G K'da o tarihte. O zaman biliyorsunuz e, Bağkur ayrıydı, S S K ayrıydı, Emek Sandığı ayrıydı. Girişiniz kurumda gözükmüyordur. Siz bu girişinizin tespiti için dava açabilirsiniz. Buna ilişkin önce idareye başvuruyorsunuz. Biz başvuruyoruz veya siz diyorsunuz ki benim o tarihte Bağkurlu olduğumu, işte mesela müvekkil burada demiş ki e, ilk defa demiş bir on iki bin sekiz tarihinden ben demiş tarımsal faaliyette bulundum. Buna ilişkin de demiş ziraat odası kayıtlarım var demiş. Buna ilişkin müracaatımızı yapmışız. O kurum da bize işte bu tarihte böyle bir bildirim süresi içinde bildirilmediği, işte kuruma Bağkur girişi yapılmadığından reddetmiş. Buna ama o tarihi ispat edebildiğiniz için siz e, ziraat odası kayıtları üzerinden buna e, Bağkurluluk başlangıcınızın sekiz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce olduğuna dair dava açabilirsiniz ve bu lehinize sonuçlanır. Elimde başka bir karar var. Burada da müvekkil gene Bağkurlu olduğu halde gitti. Ben Bağkurluyum, işte köyde ikamet ediyorum dedi. Babamın adına kayıtlı taşınmazlar var. Bu taşınmazların e, tarımsal faaliyetini sürdürüyorum babamdan sonra. Ancak buna ilişkin oda kayıtlarının olmadığı, davacının başka bir işinin de olmadığı, ülkemizde aile yapısı dikkate alındığında oğulların baba arazisinde tarımsal faaliyet yapmasının hayatın olağan akışına uygun olduğuna dair evrakı olmadığı halde, yani ziraat odası işte ve benzer kayıtları olmadığına halde bir beş bin dokuz yüz seksen beş ile üç dokuz bin dokuz yüz seksen yedi arasının Bağkurlu olduğunun tespiti davasını kazandık. Bunu bazı sıkıntılar oldu ama Yargıtay en sonunda onadı. Bir de şöyle bir artısı var, unutmayın. Mesela idareye başvurdunuz, ben bugün itibariyle Bağkurlu E Y T'den yararlanıyorum, emekli oldum, beni emekli edin, maaşımı bağlayın diyorsunuz. İdare bunu reddediyor. Dava açıyorsunuz. Davanın sonunda ikinci bir dava açıyorsunuz. Bu, bu e, elimdeki dosyada bizim ikinci bir davamız var. Orada diyorsunuz ki ben idareye başvurduğum tarihte emekliliği hak ettim ama benim maaşım bağlanmadı. O zaman ben bu aradaki daha sonra tabii davayı kazandığınız sonraki tarihte emekli olacağınız için beş sene sonra diyelim, altı sene sonra bu altı yıllık dönem içinde birikmiş maaşlarınızı, ücretlerinizi alabiliyorsunuz. Buna ilişkin de mahkeme kararımız var. Bunları da videomuzun altında veya web sayfamızda yayınlayacağız. İstifade edersiniz.